Selamünaleyküm ağalar. Nasılsınız? İyi misiniz bacılar, kardeşler, kara topraklar? <laughs> İyisiniz mi? Minotor benim asıl main'im. Birkaç video attım, hala denk gelmedi. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Göreceğiz. Gerçekten mi? Tamam. Biraz ormana döneceğim. Ultim gelene kadar çok bir şey yapamıyorum açıkçası. Görüş mörüş verebilirim ama karşıda hareketli karakterler var. O da bizi biraz canımızı yakar. Harit'tir. Ne bileyim XP'de Yin'dir. Bu arada Pipi ile girdik. Sinek pipisi Bedo'yla burada. Bedoş selam.
Selam Inko.
Selam Inko Bedoş.
Burada beni biraz darlıyorlar.
Görüyorum. Fiskeni harcadın. Geliyorum, dolaşıyorum.
Mecbur mecbur.
Nana da geldi. Bizi biliyorlar sanki. Görmediler ama hissediyorlar. Güzelsin oğlum. Çok güzelsin lan Nana. Helal olsun sana.
Çok güzelsiniz arkadaşlar. Tebrik ederim.
Bana verdi. Neden bana verdi bilmiyorum ama olsun.
Boş ver sen bir ara birinde. Çok kötü darladılar beni orada.
Güzeldi. Neyse mid farmına dönsen güzel olur da Nanacık git oğlum. Ben niye yukarı çıkmıyorum Layla'ya? İşte konuşmaya dalınca böyle saçmalıyorum. Sola kill vermiş bizim çocuk. Beni mi döveceksiniz? Yukarı çıkmam lazım bu arada. Ama burada Nana da yok.
Ne oldu? Bir şeyler oluyor.
Turtle savaşı var.
Geliyorum.
Yanaşsana oraya. Ben de
Geliyorum geliyorum. Arkadan da alacağım.
gideyim oraya. Ama şurada XP var. Eh be.
Çaldım mı lan? Çaldık çaldık. Çaldık onu.
Güzelsin. Güzelsin. Çok güzel.
Çok güzel. Kill de çaldık onu ya.
Nice. Biraz geç kaldım ama alacağız mı bunu? Hadi oğlum.
Harit mi?
Şuna bir yardım.
Geldim.
Çık.
Tamam. Bir şey olmaz. Şu altta biz
Harit. Git lane'ini ittir. Ben yukarı çıkayım inceden. Nathan oraya geçecek çünkü.
can yaptık. Güzel oldu. Çok.
Nana'mız güzel oynuyor. Harit biraz hareketli, problem yaratacak gibime geliyor. Şuna pençe attırsam güzel olur da. Atar mı acaba ya? Attı, güzel. Ben çıkarım buradan herhalde. İnşallah. Ano! Ano! İşte ne bileyim bir Layla yanaşsa diyeceğim de otobot arkadaş farm atmak zorunda. Nana da lane'ini ittiriyordu. Kankasının geleceğini fark etmedim. Ne oldu? İki kişi var orada, aşağıda izliyoruz. Sanırım ölecek.
Ya bırakın. O stun çıkarıyor, o stun atıyor. Delireceğim ya. Ultisinde falan da ölmedim ha.
İzledik izledik. Seni orada izledik.
Sana Ayaz alacaklar. Aslında sen de bir ben Ayaz aldım. Alacağım da. Aha.
Kana susamış balta bitsin. Ayaz düşünüyorum.
Girme, girme. Kötü girdim. Bu da geldi. Kime gireceğimi şaşırdım şu an. Öf. Nerede benim arkam? Ah be. Çok dağınık oynadık ya. Çok kötü oynadık yani. Alfa beni desteklese. Güzel hasar. Çok güzel hasar. Hadi lan alırsın. İyi bari. Ne oluyor aşağıda?
Biraz bir dayak işi vardı, ufak hallettim.
Güzel gördüm. Turtle'ımız var da Layla ne yaptı? Layla iki kere öldü. Adama yaklaşamıyoruz ki. Çok hareketli bir oyun oluyor. Nana güzel. Aha aha aha. Hadi oğlum. İşte burada. Güzel. Bununla uğraşmak problem yaratabilir. Şuradan görüş versem daha mantıklı. Dairot oradayım. Oo, gelsene buraya. Yanaş buraya. Çalacak bu ya.
Geliyorum, geliyorum. Aa süper süper, arka süper.
Oo, helalsin lan.
Yin giriyor, yin giriyor oraya.
Sen de yanaş buraya. Şunu
Of, onu çaldım. Gel buraya, bunu oynatmayız. Bunu alırız. Ne olur? Beni de alsın içeri. Kesemez içeride beni.
kesemez mi?
Yok, benim gibi lifesteal'ı nasıl kesecek burada? Şu an çıktığımız gibi kesin canım. Ben de hatta kesebilirim siz çıkana kadar. Süper oldu, tertemiz.
Tamam güzel. Aşağı kuleyi darla biraz. Adamın öldü. Ben yukarı çıkmam lazım da kombat çok fazla dönüyor. Layla'ya gidemiyorum.
Eskiler bilir. Ruby de benim sağlam mainlerimdendir Deniz Bey.
Öyle mi?
Tabii ki de.
Bak bilmiyordum ben bunu. Ama benim yukarı çıkmam lazım dedik ki gitmiyorum. Nana gel buraya. Nana neredesin oğlum?
Biz kuleyi de aradık. Nana ile birlikte yürüyoruz yukarı.
Ha, çık sana geliyor. Bu çocuk yine öldü ya. Of.
Ben yürüyorum oraya.
Sen lane'ini bırakmasan iyiydi ama o kulenin aldığın kulenin bir mantığı olmaz.
Hayır, adamlar burada, bak bak. Görüyor musun burayı? Sen çık çık çık.
Tamam ben görüyorum da.
Bizi yerler bunlar burada. Hop birini yedik. Sen yaptın mı onu ya? Gerçekten mi? Tut onu. Tut onu. Of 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 of.
Ölmezsem iyiydi ya.
Olsun olsun, çok güzel oynadık oraya.
Ya tam girsem daha iyiydi. Canım azdı ya.
Kuleyi alırız. İki kule birden gittik. Ben
Neyse iyi oldu yani. Şöyle bakınca öne geçtik.
bayağı öndeyiz.
Oradan aşağı geçsene. Neyse ben aşağı doğru yürüyorum.
Tabii ki. Geliyorum Deniz.
Kuleyi boş yere satmayalım. Lane önemli yani.
Tepeden indik mi onunla ben paramparça ederim.
Yetiş. Arkadan neyse çok da yedirmeyeceğiz. Yukarıda fant.
Hakuna Matata baba baba. Gel buraya.
Sakin tamam sakin sakin tamam tamam tamam.
Tamam. Salak ultim teşekkür ederim.
Ben ne alıyorum? Matar alacaktım ya. Çimenlikte zühtü. Takım ölmüş.
2 dakika içeri girdik çıktık ya.
Görüyor musun beni?
Geliyorum peşine.
Ultim var mı? Yok. Gir bakalım diyeceğim de.
Oy.
Döverler.
Ultim 3 saniye. Harit öldü.
Hadi bakalım.
Harit öldü.
Güzel. Şu turtle'ı bozmamız lazım.
Bunu da yedik. Bunu da yedik.
Pençe atmasın. Nice. Güzel.
Onları da yedik. Onları da yedik.
Çok iyisin be. Şu an var ya nice oynadık yani ikimiz.
Artı art.
Yürü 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 yürü. Gel bakalım Natan'a. Al onu. Onu da al. Yürü. Tamam çık. Çık da yani yeme çık. Döver o şu an seni.
Evet. Çok vuruyor ama öldü.
Güzel.
Ama öldü. Çok vuruyor ama öldü yani.
Neyse.
Fedailik yaptım biraz.
Güzel güzel. Onun düşmesi gerekiyordu bu arada. Şunu şuradan yardım ederken.
Layla'mız mı aldı onu? Yok. Layla aldı.
Şöyle çeksek ne oluyor orada? Nana ölmesin ya. Heh. Bayağıdır Mino oynamıyorum bu arada. Benim main'imdir Minotor. Kan kırmızısı beni deli ediyor. Eskiden böyle söylerdi de şu an söylemiyor. Eski öfke olayı daha güzeldi. Daha zordu. Yakalandı bu çocuk.
Tanıdılar mı? Deniz geldim.
Arkamda yok.
Bir dayanabilecek kaç saniyen var mı?
Nana kesti. Dururuz ya, ayaktayız. Eskiden Minotaur'un ultisini biliyorsunuz. Öfke toplaması gerekiyordu. Şöyle bir şeylere vurması gerekiyordu. Ultiye basılı tutuyordu. Altta kırmızı yanınca öfke patlamasıyla çalışıyordu. Sonra daha da basitleştirdiler. Yani tabii şu an daha basit ama eskiden daha güzeldi bence. Herkes oynayamıyordu. Ben o zaman daha çok severdim.
Pro Heroes'uydu eskiden.
Aynen eskiden gerçekten zordu yani. Ki kimse de oynamazdı.
Lolita geliyor size doğru. Ben şu orta kuleyi almak istiyorum. Of. Yap bir hareket. Kaçtı.
Ulti yok. Nana geldi. Şöyle kule hasar vermesin.
Ben çıkarım onu belki.
Çık. Uf. Büyü direncimiz yok. Bak nasıl vuruyor.
Nathan vuruyor.
De
Niye öldün ya? Harika.
yani onunla uğraşmayın daha.
Öldü ki.
Ultim yok yani, gerek yoktu şu an. Uf, iyi vuruyor.
Bu müthiş vuruyor. Nathan müthiş vuruyor yani.
Tamam.
Hemen benim şu kahini kasmam lazım.
Ah be. Çok hasar yiyorum ya. Bana var ya, üf, ne vurdu çocuk ya. Nathan inanılmaz vuruyor.
Kahin yerine şey kasmamız lazım. Ben söyleyeyim. Parlak.
Nathan gerçekten güzel dövüyor.
Parlak kasmamız lazım ki bize ardışık vurduğu için her seferinde biraz daha azalsın vuruş.
Şu şeyi bitireyim de sonra parlak alayım bari ya.
Lord bitti.
İyi dayak yedim ha. Çocuk ama aptal herif şimdi ağzım bozulacak. Üste salak salak öldü ya.
Güzel taşıdığımız oyunu verdirecek bize işte. <clears throat>
Ya uzarsa tabii Layla da döver de. Safe oynaması lazım. Hep ileri gitti ya. Beklese zaten minyon sana gelecek. Şurada eleman olabilir. Lord'u onlar mı aldı?
Deniz sana yakınım.
Adamlar üstü açacak. Birinin yukarı çıkması lazım. Bu Lord'u keselim derken. Bu Lord önemli değil. Keseceğiz zaten bu Lord'u da yukarı birinin geçmesi lazım.
Ben indirelim de ileride. Bize girmez.
O çocuk tek başına. Aslında buradan devam etsek gelirler mi bilemiyorum. Bu ne yapıyor ya? Sen bir düş artık. Vay arkadaş. Arkadan Dairot geldi.
Tamam gelsin daha iyi. Onu oynarız, onu oynarız.
Arkadan kim vuracak bunu?
Sen çık, sen çık, seni indirecek o. Ulti atacak sana.
Bir şey yapamaz şu an ya.
Tamam.
Üstten oyun bitiyor.
Base.
Ya oğlum ya sabır ya. Oo, gerçekten sabır ha. Ne yapıyorsun sen? Ha? Süzme. Oyun bitireceksin.
Erkek işte ya sana bana. Büyük minyonu kullanmaya çalışıyor. Ben altı ittireyim, altta büyük minyon var.
Bitir bakalım. Nana da açtı orayı. Helal lan sana.
Süper süper. Ha Halit. Şu üstü Layla'nın tutması lazım. Üstte minyon çok.
Güzel. Üstü tutacağım mı? Üstü.
Bak Layla harbi bot.
Ruhsuz pezevenk. Pis ağzımı bozduracak benim ya.
Layla gerçekten bot ha.
Labirente kıyasla burası çocuk parkı gibi.
Lan nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun şimdi? Virüs pezevenk.
Ben o altı ittiriyorum. Oradan sonra direkt bak şu son dalgayı vurup yanınıza geleceğim. Orada biraz ölmeyin, dalaşmayın. Çünkü Layla'ya güvenip hiçbir yere girmeni istemem Deniz. Bu bir kara sığır yani. Bana geliyorlar zaten.
Çık oradan çıksan. Ölme boş yere.
Geldiler.
Gizle basmışlar. Sen öleceksin ya.
Emin misin?
Nana ile geldik bu tarafa biraz.
Bak şimdi onlara oyun yapalım. Yürü yürü yürü. Sür üstüne. Aa, kaçtılar.
Ay be.
Hadi bakalım. Güzel. Güzel.
Atakları çıktı. Çık geri, çık geri. Burada kule altı. Üstü yardık çünkü. Oyun dönüyor. Game changing bitches. Girdik öyle ya. Koş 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 koş. Yak.
Yas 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 kle. Aniye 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 dikşi altılı yedili cibili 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 şak şak şak. Çipet pet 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 pet.
Hadi yavrum bir daha vurdum öldüm.
Bir daha yavrum. Çık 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 çık. Çık çık yok da neyse. Yas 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 kle. Aniye aniye dikşi.
Hadi yavrum bir daha. Altılı yedi bizim.
Arkadaşlar dilenci değiliz.
Gece bizim, gece bizim şak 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 şak.
İnanın. Altılı yedili cibili cibili. Bir beğeni isteriz ya. Ama dilenci değiliz bak, zorla değil ha. Muchas gracias.
Por favor.
Dastivanya.
Hvala.
Paka paka.
<laughs> Spastıkım.
<laughs> Ciao.
<laughs>
Neyse. Birkaç gündür video atmıyordum. Bunu inşallah çekmiştir telefon. Minotor'la da oynatmak istiyordum. Güzel oldu. Nana'nın eline sağlık. Layla gerek yok. Pipi'nin de eline sağlık.